Logaritma x y tabanında x artı 1 bölü logaritma x y eksi 1. Yukarıda da logaritma x tabanında y'nin eşitini vermiş. Y yerine hani ilk ifadeden y eşittir x üzeri k. Y eşittir x üzeri k. Her yerde yazarım yerine. 1 bölü logaritma y yerine x üzeri k yazarsam x üzeri k artı 1 mi gelecek? Yine yukarıda x var. Artı 1 bölü yine y yerine x üzeri k yazarım. X tabanında x üzeri k eksi 1. Şimdi bunun kuvveti 1. 1 bölü k artı 1 gelecek paydaya. Yani şu olacak. 1 bölü 1 bölü k artı 1 artı 1 bölü x tabanında x üzeri k k'dır. K eksi 1 oldu. İlkini ters çevirdik. K artı 1 eksi artı 1 bölü k eksi 1. Payda eşitledim. Artı 1 bölü k eksi 1 deriz. O da eksi 1 artı 1 gitti. K kare bölü k eksi 1 diyebilirim. Yani Denizli olacak. Şu ikinci soruya bakalım. 5 üzeri logaritma 9 eşittir 3 üzeri logaritma x artı 1. Şunların bir yerini değiştirelim. 9 ile 5'in yerini değiştirelim bir. 9 üzeri logaritma 5 eşittir 3 üzeri logaritma x artı 1. Şimdi 9 3'ün karesi 2 log 5 eşittir 3 üzeri logaritma x artı 1. Tabanlar aynı. O zaman üstleri de eşitleyeceğim. 2 log 5, 2'yi üste atalım. Logaritma 5'in karesi yani 25 eşittir logaritma x artı 1. X eşittir x artı 1 25, x eşittir 24 diyebiliriz. Kökleri vermişse bana o zaman kökler toplamı kökler çarpımı elimdeki tek çare. Kökler toplamı logaritma a artı logaritma b olur. Eşit olmalı eksi b bölü a'dan. Bu a karenin karesini başa atalım. 2 logaritma a eksi logaritma b. A'ları bir tarafa b'leri bir tarafa atarsam 2 log b eşittir logaritma a olur. 2'yi yukarı attım. B kare logaritma b kare eşittir logaritma a'dır. O zaman b kare eşittir a geldi. Şimdi kökler çarpımına gidelim. Log a çarpı log b Eşittir 1 bölü 2. A yerine b kare yazarsak ya da b yerine kök a yazalım. Çünkü a'nın alabileceği değerleri toplamını istemiş. B yerine kök a yazarsam. Tamam, b yerine kök a'yı yazdık. A üzeri 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 başa geldi. Logaritma a çarpı logaritma a oldu. Bu da 1 bölü 2. 1 bölü 2'ler gitti. Logaritma kare a 1 oldu. Karesi 1 ise o zaman diyeceğim ki log a'ya 1'dir. Ya da logaritma a eksi 1'dir. Şimdi log a 1 ise buradan a değerimiz 10 olmalı. Buradan da a değerim 1 bölü 10 gelir. Bunların toplamını sormuş. Toplarsam onu da 101 bölü 10 diyebiliriz bunu. Mesela şu ilk ikisini x kare parantezine aldım. X eksi y geldi. Diğer ikisini eksi y kare parantezine alayım. Burada x kalacak. Diğer taraftan da eksi y kalacak. Şimdi x eksi y parantezinde x kare eksi y kare geldi. Bunu da yine açarsak x eksi y x artı y diye buraya açarsam x eksi y'nin parantez karesi gelir. Çarpı x artı y gelir. Tamam. Şimdi yazalım yerine. Logaritma x artı y tabanında x eksi y'nin karesi çarpı x artı y. Çarpımı toplama dönüştürürsem 2'yi başa aldım. 2 logaritma x artı y tabanında x eksi y artı x artı y tabanında x artı y, o da zaten 1 olacak. Şimdi x artı y tabanında x eksi y var burada. Yukarıda bize x eksi y tabanında x artı y'yi vermiş. O zaman x eksi y tabanında x artı y 1 bölü 4 ise tabanla üst yer değiştirdiğinde sonuç yine ters dönecek. Buradan 2 çarpı 4 geldi. Artı bir de birimiz var en sonda. X artı y tabanında x artı y. O zaman 9'dur diyebiliriz. X'in 8 ile 8.1 aralığında olduğunu söylemiş. Logaritma x'in. Buna göre logaritma x üzeri 5, logaritma y üzeri 4 ise y kaç basamaklıdır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki 5'i bir başa alalım. Bize 5 logaritma x'in 4 logaritma y'ye eşit olduğunu vermiş aslında. Biz bu eşitliği 5 ile çarparsak 40 küçüktür 5 logaritma x, o da küçüktür. Ne olur? 40,5 mu oluyor? 40.5. 5 logaritma x yerine 4 logaritma y'yi yazalım.
40 küçüktür 4 logaritma y. O da küçüktür. Bunu bölersem çarptı 40,5. 4'e böldük. 10 küçüktür logaritma y. O da küçüktür. 10,125 gibi bir şey gelir. Şimdi bunun tabanı 10'du. Her iki tarafa dağıttım bunu. 10 üzeri 10 küçüktür. Y o da küçüktür. İşte 10 üzeri 10 küsür. Bu ne demek? Y sayısı 10 üzeri 10'dan büyükse bundan büyük olacak. Yani en küçük sayı birin yanına 10 tane sıfır eklersin. Bir büyüttüğünde sayıyı olabilecek en küçük sayı olacak demektir zaten. O yüzden arkadaşlar her zaman şu üstün bir fazlası kadar basamak vardır. O yüzden 10 artı 1'den Y sayısı kesinlikle 11 basamaklıdır diyebiliriz. Şöyle bir sorumuz var. Demiş ki bir öğrenci pergeli logaritma A uzunluğunda açarak aşağıdaki çemberi çiziyor. Tamam. Çemberin çevresini vermiş. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Çevre 2 pi r'ydi. Ne vermiş çevreyi? Logaritma A tabanında 100 pi. Şu pi'yi başa yazalım. Çevre olacak. Aynı zamanda çevre 2 pi r'ydi. 2 pi çarpı r dediğim logaritma A. Pi'ler gitti. Logaritma A tabanında 100 eşittir. Şunu 10'un karesi yazalım. Hatta başına 2'yi koyalım. Burayı 10 yapalım. İşimiz kolaylaşsın. 2 logaritma A. 2'ler gitti. Şimdi bunu ters çevirirsek A tabanında 10 var. 10 tabanında A var. Yani ben buraya x dersem diğer taraf 1 bölü x olacak kesinlikle. İçler dışlar yaptım. X kare eşittir 1 oldu. X eşittir 1. X eşittir eksi 1. Logaritma A tabanında 10'a 1 demiştim. Bu 1 ise A değeri kesinlikle 10'dur. Logaritma evet eksi 1 ise A üzeri eksi 1 10 olacak. Yani A 10 üzeri eksi 1 eşit olacak. O da 1 bölü 10 olacak. Bunların toplamını istemiş. O da yine 101 bölü 10'dur diyebilirim. Evet, grafik sorusu. AB uzunluğu BC'ye eşit demiş. Fonksiyonun grafiğini vermiş. Buna göre A çarpı B çarpı C nedir demiş. Şimdi oradaki 7 bölü 3'ün anlamı arkadaşlar şu. X değerleri mutlaka 7 bölü 3'ten büyük olmak zorunda. Eşit mesafe vermiş AB'de BC'yi. O zaman 8 bölü 3, 9 bölü 3 diyebilirim. Yani B noktasına 8 bölü 3 diyebiliriz. Burası da 9 bölü 3. Yani aradaki mesafeler 1 bölü 3 birimlik. Şimdi bu değerleri kullanalım bakalım. X'e 8 bölü 3 verdiğimde y'si 0 olacak. Hemen yazalım. 8 bölü 3'e 0 için diyelim. 0 eşittir logaritma a tabanında 8b bölü 3 eksi c olacak. B üzeri 0 1'dir. 1 eşittir 8b bölü 3 eksi c. Bu kalsın elimizde. Sonra x'e 3 verdiğinde sonuç 1 olacak diyor. Onu da şuraya yazayım. 3'e 1 için diyeyim. 1 eşittir logaritma a tabanında 3b eksi c. Buradan da a değeri 3b eksi c geldi. Tamam. Son olarak <clears throat> neyi yapabiliriz? 7 bölü 3'ten büyük olmalı. Yani bx eksi c ifadesi tanımlı olması için daima bu olmalı. Bx büyüktür c, x büyüktür c bölü b diyebilirim. X büyüktür c bölü b. Grafiğe baktığımda da arkadaşlar 7 bölü 3'ten büyük çıkmış. O zaman biz c bölü b'yi mesela 7 bölü 3 alsak c7 b3 yerine yazsak şu bulduğumuz ifadede a eşittir diyeceğim. B yerine 3 yazacaktım. 3 çarpı 3 eksi B yerine, C yerine de 7 yazacaktım. A değeri 2 geldi. Şimdi A2, B3, C7. O zaman 2 çarpı 3 çarpı 7'den sonucumuz 42'dir diyebilirim. A tabanında A üzeri mutlak A artı B tabanında B üzeri mutlak değer B eşittir 1 ise işte fonksiyonun grafiği nedir demiş. İfadesinin grafiği. Mutlak B'yi başa attık. A tabanında A, B tabanında B 1 geliyor. Sonuçta 1'e eşit olacak demek ki. Bu zaten baklava dilimiydi arkadaşlar. Baklava diliminde de sınırlarımı burası belirliyor. Aslında soru yanlış sorulmuş. A yerine x'ler verilmeli, y'ler verilmeliydi. Çünkü bunu koordinat düzleminde istiyor. O zaman x'in y'nin hangisi olduğunu bilmemiz lazım. Sınırları dediğim gibi şu sayı belirliyor bize. 1, 1, eksi 1, eksi 1. Sadece sınırlar eşitlik olduğu için sadece sınırlar dahil olacak. Hiçbir tanımsızlık yapan durum olmadığı için de içi boş olmayacak. Yani A şıkkı olacak diyebiliriz buna.
Hocam peki şimdi A, B hani tabanda şeyde de var ya.
Hı hı. Aa, bir dakika.
Ondan dolayı Y'leri alamayız.
Evet. Doğru. A'sı B'si sıfırdan büyük olacak. Yani şuraların açık olması lazım hepsinin. Tabanlara baktığımda A büyük 0, B büyük 0 olmalı. O zaman A'nın ve B'nin yani X ve Y'nin sıfırdan büyük olduğu durumlar. Böyle sorular gelirse arkadaşlar cepte bir soru demektir.
Zaten size aşağıda formüllü bir şey vermişse muhtemelen zaten bu işte ne işareti kullanmış. Yarılanma süresi başlangıçta mevcut elektronların yarısının bozunması için geçen süredir. Bu bizi ilgilendirmiyor. O kimyacıların işi. Bir atomun birim zamanda bozunma olasılığına atomun bozunma sabiti denir. Ve lambda ile gösteriliyor. Evet. Tamam. Yarılanma süresi T. Lambdayı da aşağıda bize vermiş bozunma sabitini. O zaman diyor ki yerine koy. Zamanı bul diyor zaten yarılanma süresini. T eşittir ln2 bölü. Şimdi şurayı bir şöyle yazalım. Logaritma e kare tabanında 2 üzeri 1 bölü 3. 1 bölü 3'ü 2'ye böldüm. 1 bölü 6 oldu. 1 bölü 6 başa geldi. Logaritma e tabanında 2. Bu da zaten ln2 değil mi? Bunlar gitti. 1 kaldı. Ters çevirdin, çarptın. 6 oldu.